Merhaba değerli izleyiciler. Evet, bu haftada yine Onur Çanakçı ile beraberiz. Ekonomi sohbeti yapacağız ama ekonomiye bu hafta itibariyle bir askeri müdahalelerin yarattığı bir tür savaş gibi ama yani bir savaşa tabii dönüşmüyor ama yani Türkiye'nin çok ciddi Suriye operasyonları da tabii damgasını vurdu. Amerika'nın SİHA'mızı düşürmesi, Suriye'nin İdlib'i bombalaması ve işte onun gelişmeleri, bunların ışığında ekonomi ne olacak diye önce başlamak istiyorum. Çok kısaca yani bu olaylar, bu dış gelişmeler ekonomide nasıl bir etki yapar? Bazı şeyleri örter mi? Çünkü öyle kuşkular da var. Yani böyle bir savaş ortamı yaratılınca hani diğer konu sorunlar doğal olarak hani arkaya itiliyor ya, daha dur sırasını falan, ama diyelim ki konuşmuyoruz ama ne yapar?
<clears throat> Pardon. Şimdi öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Daha önce bunu konuşmuştuk. Hani AKP'lilerin bir lafı var. Diyorlar ya beka sorunu. Can Ataklı beka sorunu onlar için. CHP beka sorunu. Veya biz isyan ediyoruz yemek parasına diyen bir öğrenci beka sorunu.
Beka sorunu maalesef.
Asıl beka sorunu daha önce de söyledim, yine yineliyorum. Bir ülkenin Merkez Bankası'nda kendine ait bir doların olmamasıdır. Bugün dostundur, canındır, ciğerindir. Yarın savaşa girdiğin zaman kurşun alacak doları bulamazsın. Ben bu açıdan bakarım olaya. Yani bir ekonominin, ya bizim şu andaki ekonomimizin, mevcut durumumuzun bir sıcak, Allah muhafaza, yani bir sıcak şeyi kaldıracak, savaş kaldıracak durum yok ki. Mümkün değil yani.
Evet, bu operasyonlara yeter bazı şeyler ama yani daha kapsamlı bir şey olursa
Zaten daha kapsamlı bir şey, ciddi anlamda sıkıntı yaşarız. Çünkü zaten savaş ekonomisi gibi yaşıyoruz şu anda. Hani baktığın zaman insanlar zaten dışarıda bir varoluş mücadelesi veriyor. Buraya girişlere eskiden olsa ne olurdu biliyor musun Can abi? Eskiden yanlışlıkla bir F-16 SİHA'yı vursaydı dolar bir anda çat yükselirdi anormal bir şekilde, borsa düşerdi. Şimdi niye düşmüyor? Çünkü artık her şey zaten sistem dışı çalışıyor.
maksimum yani.
İktisat kuramı gereği çalışıyor zaten. Düşen öyle düşüyor, çıkan öyle çıkıyor. Ama ben şunu üzülüyorum. Tekrardan o konulara girelim de. O borsaya yazık oluyor. Bak insanlar giriyorlar ya borsaya. Hani maaşım gitmesin, ikiye kat.
Tabii acayip kazançlar sağlayanlar var ama yani o da bir gerçek.
Tamam. Var da yani belli bir kesim abi. Yani adam diyor ki işte 15 bin lira maaşı yatırdım diyor. Çocuğun kurs parasını çıkaracağım. Ondan sonra eve bisikletle gidiyor. Ya arabayı istiyor. Ne gerek var abi böyle şeylere? Yani bilmediğin şeyin arkasından gitmek doğru bir mantık değil. Net. Hani borsayla ilgili söyledim bunu.
Tamam. Şimdi o zaman şöyle biz kendi ana konumuza tabii dönelim. Yani ekonomi devam ediyor. Şimdi Gaye Erkan geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi Bütçe Plan Komisyonu'na gitti.
Konuşmalar yaptı. Fakat medyaya yansıması böyle 2-3 günü aldı. Yani ya izlemediler ya da işte herkes duydukça şey yapmaya başladı. Şimdi orada birkaç şey var. Bir, Gaye Erkan dedi ki önümüzde dedi çok sayıda proje var, bekletiyorum dedi. Ben o zaman şunu sordum yayınlarda. Ya Merkez Bankası yatırım amaçlı dış ilişkilere girecek bir makam değil.
Asla.
Yani Ankara'da hani eskiden müsteşarlık da şimdi adı değişti. Dış ticaret müsteşarlığı var, hazine müsteşarlığı var, efendim dış finans genel müdürlüğü var, sarayda şey var. Merkez Bankası'na niye gelsin dedim. Acaba doğru mu söylemiyor dedim. Yoksa hani önümüzde dediği bütün ekonomi yönetimini mi kastediyor diye düşündüm. Hani Maliye Bakanlığı'na gelen, hazineye gelen şeyler nedir? Yani Türkiye hakikaten böyle geldiler de <laughs> Gaye Erkan mı bekletiyor masasında Allah aşkına?
Teşbihte hata olmaz da bu tok emlakçı ağzıdır. Hani müşteriler çok var bu daireyle ilgili. İsteyen var bak. Sen almayacaksan başkasına veririm.
Ha şimdi arayacağım.
Doğru zamanı bekliyoruz. Hangi doğru zaman? Neresi? Ne zaman? Doğru zaman ne zaman? Hani bir laf diyor, söylüyorlar ya, sloganları var AKP'nin. Doğru zaman doğru insan. Ya piyasayı bu hale getiren insan nerede? Nerede yani? 20 yıldır piyasayı bu hale getiren adam kim? O zaman.
Zaten yani işte onu da eleştirdi. Mesela CHP'liler ya da diğer muhalefet partilerinden. Hazır Gaye Erkan'ı yakalamışlar. Bir daha yakalayamayacaklar.
Sor her şeyi ya.
Ya desene mesela faizler niye artıyor? Erdoğan'ın buna tepkisi var mı? Siz hep şeyden söz ediyorsunuz. Hani ekonomiyi rayına oturtuyoruz. Rayında değil miydi? Ya da ben olsam mesela milletvekili orada direkt sorardım. Faiz sebep, enflasyon sonuç teorisine ne diyorsunuz? Yani
İlk önce dedi ya, ben dedi siyasi polemiklere girmem.
ama siyasi değil bu.
Ama sen bu siyasi bir şey değil ki.
Yani bir ekonomik kuram kondu ortaya.
Hani ilk öyle bir şey söylediler. Hatırlarsan abi dedi ki ben siyasi şeylere girmek istemiyorum dedi.
Siyasi.
Kendisi gayet güzel yavaş yavaş siyasetin içine giriyor ama onu da söyleyeyim yani. Gaye Erkan'ın açıklamaları beni zaten tatmin etmedi ama Gaye Erkan şu anda kan kaybediyor. Mehmet Şimşek daha bir dik duruyor ama Gaye Erkan şu anda o 128 milyarın gidişiyle ilgili bir açıklama yaptı.
Ha şimdi ona geleceğim.
Yani evlerden ırak iktisata giriş, hani iktisat okuyan birinin böyle iktisata giriş kitabının bir 100 sayfası 200 sayfasını okuyan bir adama söyle güler yani böyle bir şey.
Ya bak ben şimdi o kadar bilmediğim halde şimdi baktım böyle saray medyası <laughs> Gaye Erkan 128 milyar yalanını bitirdi.
Ha.
Ulan ne? Efendim 128 milyar, ya zaten 128 milyarı biri çaldı cebine attı demedik ki. Ama 128 milyar bu iktidarın bekası için Harcandı. Ha bu arada bundan muazzam paralar kazananlar oldu. Yani o dolar satışı sırasında doların indisi çıktısıyla birlikte kenardan muazzam vurgun oldu. 128 milyar tabii ki yok olup gitmedi ama anlattığı ne oldu şimdi o 128 milyar? Kadın anlattığı ne?
Bu arada o para 128 milyar dolar da değil.
Değil 250.
200 milyar, 200 milyar, 250 milyar dolara yakın.
Tabii
Ama 128 milyar artık dillere pelesenk oldu. Nerede 128 milyar dolar? Yoksa 128 değil.
değil, daha fazla tabii canım.
Ne dedi?
O sırada öyleydi.
Geldiği zaman Mehmet Şimşek ne dedi? Biz dedi artık dövize müdahale etmiyoruz. Rasyonel.
Evet.
Gaye Erkan da aynısını söyledi.
Evet.
Bugüne kadar göreve aldıktan bugüne kadar kendi yönetimlerinde arka kapı müdahalesi 40 milyar dolar.
Üf. Sırf dolar hani patlamasın.
Neye müdahale etmiyorsun?
Değil mi? Yani biz bak merak etmeyin tutuyoruz.
Patlamasın, kontrol altında kalsın, biz tutuyoruz. Ya bakın, rasyonel politika böyle bir şey değil. Rasyonel politika bu değil. Sen bugün neresinden bakarsan bak yanlış bir yolda gidiyoruz. Para aramaktan başka hiçbir işlem yapılmıyor. Yabancılar bunu görüyor. Yabancılar sana para verecek, fonlar bunu görüyor. Türkiye'ye gelecek olan insanlar bunu görüyor. Ben daha önce bir şey söyledim. Programda altına yorum yapan bazı insanlar çok komik şeyler yazmışlar. Demişler ki, ben dedim ki kardeşim Türkiye'de dolar 35-40'a oturmadan, temennim bu değil, faiz de 55-60 bandına gelmeden şu şartlarla yabancı çekemezsin. Adam da bana yazmış, demiş ki ulan vatan haini demiş bana. Bunları demiş geldiğinde ülke batar. Kardeş zaten bu duruma getirene söyleyeceksin sen bunu. Yani sen zaten müdahale etmesen dolara, dolar zaten şu anda olması gereken rakam 35-40. Faizi de enflasyon oranında yükselttiğin zaman al 55-60. Ben mi yapmışım, onlar mı yapmış? Bu kadar basit. Yabancı yatırımcı, sen diyorsun ki doları ben işte sene sonunda 30-31'e çıkartacağım. Geri zekalı mı adam 27'den getirsin parasını? Geri zekalı mı %30'dan 40'tan mevduata koysun? Adam der Ocak ayında getiririm.
Zaten sarayın adamları yazmışlar gene %35'e çıkacak diye. Yani bu ay %35'e çıkacak.
Geçen söyledik zaten 35 politika faizini kapatacaklar.
Ha.
Tamam mı? Gene sene sonunda enflasyonda yarı yarıya bir negatif reel faiz olacak. Bankaya parasını koyan kaybedecek. Bak kur korumalı mevduattan millet çıkmıyor ya.
Açıklıyor ve anormal bir oradan para şey olmuş. Hani bu piyasada para bolluğu dedikleri biraz da o 550 milyar lira Faiz olarak ödendi. Bu parayı ne yapacak adam? İşte harcıyorlar piyasada.
Adam işte devam ettiriyor, devam kur korumalı devam ediyor.
Yani ona koyuyor, buna koyuyor ama adamın varlığı olduğu için de piyasada sanki böyle para var. İşte insanlar hep harcıyorlar, her yere gidiyorlar. İyi de 500 bin kişi yararlanmış ondan aşağı yukarı.
İşte onu dedim yani %5, %50'nin sahibi. %50 servetin sahibi %5. Geri kalan insanlar da böyle cam mekanın arkasından diyorlar ki hemen alıyor eline tweet atıyor. Her taraf dolu, sizler hainsiniz. <laughs> Yani babacığım gir bir yemek ye orada da bir ekmek arası yaptır ben bir göreyim hani seni.
<laughs>
Sonrasında hak vereceğim gerçekten. Ama işte diyorum ya öyle bir troll ordusu var ki öyle bir insanları manipüle etmeye çalışan insanlar var ki güneş balçıkla sıvanmaz. Deniz bitti. Artık deniz bitti.
Peki şimdi Gaye Erkan diyor ki 2024 işte şeye kadar diyor, Haziran'a kadar diyor enflasyonda diyor çıkış görürüz. Ondan sonra şeye girecek, gerileme başlayacak 2025, 2026'da zigzag. Ama burada kullandığı bir kelime var. Dezenflasyon. Ne demek?
Enflasyonsuz ortam.
Yani peki
2026'dan önce böyle bir şey mümkün değil.
hayır ne oluyor ama yani enflasyon, yani fiyatlar burada daha artmıyor demek mi?
Şimdi şöyle artık öyle bir noktaya geliyor ki faiz enflasyon üzerine çıkıyor. Enflasyon belli bir seviyeye iniyor ve bu seviyede kalarak artık sabit bir şekilde devam ediyor. Satın alma gücü o noktalara çıkıyor. Çünkü şu anda bugün baktığın zaman normal bir satın alma gücü enflasyonun o kadar çok altında kaldı ki bir de insanlara şunu söylüyorlar. Diyorlar ki biz sizi beklenen enflasyonun altında ezdirmeyeceğiz. Hangi beklediğini yapmışsın bugüne kadar sormak lazım. Yani beklediğin enflasyon ne? %40, %50. Örnek veriyorum. Gaye Erkan önce 55 dedi. Bak Gaye Erkan'ı bozdular. 45 gün sonra 65'e çıkarttılar. Ve bunu tahmin eden insanlar yüz binlerce lira maaş alıyor bizlerin vergilerinden.
Tabii kaç yerden hem de böyle 5-6 yerden.
Kaç yerden maaş alan insanlar enflasyonu bile doğru tahmin edemiyorlar. Neden? Bulanık suda balık avlamaya çalışıyorlar. Güneş balçıkla sıvanmaz. Artık her şey su yüzüne yavaş yavaş çıkacak. Seçimlerden sonra herkes verdiği oyla yüzleşecek. Bak verdiği oyla yüzleşecek seçimden sonra, yerel seçimlerden sonra. Onu bekliyorlar. Yerel seçimler bitsin. Ondan sonra diyecekler ki kardeşim kusura bakmayın.
4 sene, 4 sene buradayız yani.
Ben şimdi seni acı reçeteyi de sana yediririm. Bunu da yuttururum. Ondan sonra vergileri de senden alırım. Bak bütçe açığının %25'i. O hani geçen yaptılar ya vergi zammı bilmem ne zammı. Bak sadece açık olan bütçenin %25'i. %75'i hala boş. Daha dolmadı. Ve bu vatandaş ödeyecek bunu. Ödeyecek.
Ya sen bugün yurt dışından aldığın bir telefondan bunun üreticisi 1 lira kazanıyorsa sen adamın sırtından 1,5 lira kazanıyorsun.
Tabii devlet olarak değil mi? Müthiş. Arabalarda da öyle. Yani bütün şeylerde.
Arabalarda, akaryakıtta, yani petrolü çıkartan adam senden daha fazla kazanıyorsun. Telefonu üreten insandan daha fazla kazanıyorsun. Sen tembel bir para kazanma şekline gittiğin için de üreterek yapmak zor geliyor. Milletin de sesi çıkmıyor. Deli dumrul vergisi gibi köprüyü geçenden 5, geçmeyenden 10 alıyorsun. Milletin de sesi çıkmıyor. Seçime gidiyorsun, kazanıyorsun. Ne olacak ki böyle?
Peki bu arada şey oldu. Bir Dünya Bankası kredisinden söz edildi. Yani böyle bir şey geldi falan. Biz de işte dedik ki ya Dünya Bankası da işte Dünya Bankası ayakları var bunun. IFC var. İşte şey var. Merkez neydi? IMF var. Bir şey daha var. Yani bunlar var. Yani Dünya Bankası'ndan ne alındı? Bir de Dünya Bankası böyle bir para vermez ki, bir şeyi söyler. Ya baraj yapıyorsun. Onun yapımına ben der ki 2 milyar dolar koyuyorum.
Proje finansmanı.
Yani proje, yani onu anlatmak istedim işte.
Şimdi
Peki bu ne şimdi?
Dünya Bankası IMF'le aynı şirket diyelim. Hani mesela Migros'la Şok gibi. Koç'a bağlı iki tane market. Tamam mı? Şimdi bu şekilde bir yapı <laughs> mesela pardon diyelim ki IMF bir yere krediyi vermiyor veya desteği yapmıyor. Niye? Çizgisi bozulmasın diye. Ben bu kredi hemen orada Dünya Bankası devreye giriyor. Direkt bunu vermek için. Şimdi IMF geldi, çalışmayı yaptı. AKP şu anda diyemez ki ben IMF'ten para alıyorum. Diyemez.
Anlaşma yapıyorum da diyemiyor.
Diyemiyor. Çünkü neden? Diyor ki işte ben 5 milyar dolar vermişim, 10 milyar borçlarımı bitirmişim.
Abi milleti kandırdılar. Yani IMF'e borcumuzu ödedik mi? Bastık mı düğmeye? Ödedik mi dedi.
Ha.
Şimdi millet tabii anlamıyor. IMF borcunun ne olduğunu da anlamadığı için. Şimdi geri dönemiyor tabii. Biz defalarca
Şimdi Dünya Bankası'ndan alacaklar parayı. Dünya Bankası da limitimizi 35 milyar dolar olarak belirlemiş. 17 idi, 18 daha üzerine para koydular. Şimdi bu ne demek? 17'yi sana verecek bu. Tamam mı? Ama deprem bölgesinde kullanılmak üzere verecek bunu. Tamam mı? Sen eğer bunu gerçekten deprem bölgesinde kullanıp Dünya Bankası'nın söylediği kriterlerle harcadığın zaman 3 sene sonra da 18 milyar doları gönderecek.
17'nin üzerine yani.
Ha 17. sene yani sana kalkıp da lönk diye böyle 35 milyar doları uçak al, tamam mı? Lütfi Bayraktar'ın maaşını ver veya işte yeni arabalar al diye vermeyecek veya dolara müdahale et diye.
Bir de kontrol edecek tabii.
Onun tabii ki evet zaten bunlardan şartlarından bir tanesi de nedir?
Yani en önemlisi o.
İşte yabancı istihdamı, sığınmacı istihdamı.
Şu o nedir? Ben onu tam çözemedim.
Sığınmacı şimdi Avrupa'nın en büyük sorunu sığınmacılar.
Tamam.
Bizim değil. Çünkü niye? Biz onları görmezden geliyoruz. Din kardeşimiz diyoruz. Görmezden geliyoruz. Ama Avrupa bunların nasıl bir sorun olduğunu bildiği için diyor ki Türkiye'nin de paraya ihtiyacı var. Biz diyor sana para verirken yabancı yancı, sığınmacı istihdamını gerçekleştirmek Zorundasın diyor.
Yani bu işlerde yabancıları mı kullanacaksın diyor bir anlamda.
Yabancıları da kullanacaksın demiyor. Yabancıları da istihdam edeceksin diyor bu yolda. Şartlarından bir tanesi bu. Geçenlerde Ziraat Bankası yabancı istihdam etmeyen, Suriyeli istihdam etmeyene kredileri kullandırmayacağını açıkladı mesela.
O zaman yani bir kere bunlar kalıcı
Bu bir hafta önce oldu. Şimdi sen mecbursun Suriyeli istihdam etmeye. Etmiyorum anasını satayım. Almıyorum da krediyi. Firmam da batsın. Benim bu kadar vatandaşım aç kalacak. Ben gideceğim Suriyeli'yi alacağım. O krediyi kullanmak için. Almıyorum krediyi. Almıyorum.
diyemez ama.
Almıyorum. Şirkette batsın. Batsın. Bak 2024'te yaşayacağımız şeyler gerçekten çok büyük sıkıntılar. Buradan bağıra bağıra söylüyoruz. Diyoruz ki kardeşim milliyetçilik hamaseti yapan insanların şöyle hepsine bak, ülkeyi sığınmacılara teslim etmişler. Bu insanın vergi, ya biz bu Suriyelilerin bu kadar sefa süreceği kadar bir cefaya katlanmak zorunda değiliz. Bizim ülkemiz bu kadar zengin bir ülke değil. Değil. Onların masraflarını, onların bilmem nesini, onların sağlık giderlerini, yok çocuk doğumlarını, yok bilmem nelerini karşılayacak bir ülke değiliz. Düşünebiliyor musun? Dünya Bankası da tabii bunu şey yapmış, anlamış. Dünya biliyor zaten ihtiyacın olduğunu.
Evet.
Diyor ki madem sen bizden para kullanacaksın, o zaman yabancı istihdamına öncelik vereceksin.
Peki o zaman şeye de geleyim. Biraz geriye gitmek istiyorum. Şimdi bahsediyoruz. Gaye Erkan, işte Mehmet Şimşek. Senin bir iddian vardı. Bunlar dayanamaz.
Dayanamaz. Mehmet Şimşek için söylemiştim.
Ama evet, evet.
1,5 ay önce etti istifa normalde ama geri döndürdüler.
Ha, tamam ona dedikodu falan dediler ama şimdi mesela Gaye Erkan önce bir 2024'ün ilk çeyreği ve Haziran'ı diyor. Ondan sonra da 24 ve 26'ya kadar geliyor. Peki Erdoğan bu konuda hiç konuşmuyor.
Mehmet Şimşek dedi ki, The Times'a yaptı galiba açıklamayı. Böyle şahlanmayı falan beklemeyin dedi. 2026'ya kadar. Bize açıklama yapmıyor. Yani Türk basınına açıklama yapmıyor Türkçe olduğu için. Yabancılara yapıyor açıklamayı. Biz de oradan görüyoruz. Şimdi 2026'ya kadar bir şahlanma beklemeyin dedi. Sayın Cumhurbaşkanı geçen 2 gün önce bir açıklama yaptı. 2024 Haziran'da Gaye Erkan ve Mehmet Şimşek ekonominin yoluna gireceğini bana söylediler. Sözünü verdiler. Sözünü aldık gibi bir cümle kullandı. Ben birazcık hislerime güveniyorsam Sayın Cumhurbaşkanı da hasbelkader 20 senedir tanıyan bir insan olarak, hayatında olan bir insan olarak bilen bir insan, yani vatandaş olarak bilen bir insan olarak bunun Türkçe mealini şöyle okudum. 2024'ün Haziran ayında ekonomi yoluna girmezse ki girmeyecek şu an öyle bir şey imkan ihtimali yok. Gaye Erkan ve Mehmet Şimşek'in adaya veda etmesi olasılık. Çok ciddi, çok yüksek bir olasılık.
Tutturamazlar diyorsun yani.
Mümkün değil, tutturamaz. Çünkü neden tutturamaz? Şimdi mesela örnek veriyorum. Bir sonraki ayki önümüzdeki seneki dolar kurunu %50 artırıyor, enflasyonu %33'e çekiyor. Ben de diyorum ki bak böyle olmasını temenni ettiğim için değil. Ama bu artık kanıksanacak bir şey. Sen önümüzdeki sene Haziran'da 3 haneli enflasyonu görürsün diyorum. Merkez Bankası %33 diyor. Yani Merkez Bankası'nın elindeki imkanlara bak, kadrolarına bak. Ben diyorum ki %100'ü görür, 3 haneliği görür. Onlar diyor ki %33'ü görür. Allah ömür verirse önümüzdeki sene Haziran'da görürüz.
Bir de bu tabii şu an tam belirli değil ama bu yaşadığımız hani savaş ekonomisi var. Hani biz zaten bir savaş ekonomisi yaşıyoruz. Üzerine bir de fiili bir şey geldi. Yani şimdi muazzam askeri harcamalar oluyor. Yani o uçakların uçması, yaratılacak kriz, Amerika ile sorunları daha bilmiyoruz. Yani Amerika ve Batı bu konuda nasıl bir tavır alacak? Bizim ekonomik olarak daha daralmamız, daha sıkıntıya girmemiz de mümkün. O zaman yani bu verilen sözlerin tutma ihtimali bana da çok az gibi geliyor.
Zaten aslında <clears throat> tabii ki bunu ben kendi fikrim olarak söylüyorum. Böyle olduğu için değil ama AKP sanki böyle bir kriz arıyor. Hedefimi tutturamadım çünkü bu oldu.
Yani bak geçen hafta evet
İşte ben şeye getirdim, bütçe, ekstradan bütçe getirdim. Neden bütçeyi getirdin? İşte deprem oldu. Kardeş geçen sene de aynısını getirmişsin. Geçen sene deprem yoktu.
o da yoktu ama unutuluyor tabii. Yani bir hafızalarda kalmıyor. İki toplum olarak zaten hani biraz bunu düşünmüyor kimse. Ama şimdi önümüze bakıyorum. Hani bütün bu olaylar aslında seçime doğru ekonomiyi falan gölgelemeyi de amaçlayabilir diyorum. Yani ya kardeşim bir dakika ya, savaş durumu görmüyor musun? Amerika ne yaptı? Rusya oradan şey yapıyor. Bunca milli birlik beraberlik hadi arkadaşlar falan. Bizim ekonomi ne oldu? Vatandaşın zamlar bilmem ne. Şu anda konuşmam. Seçime kadar da idare edip ama dur şimdi bu adamlar böyle bir ortamdayken işte iç çekişme olmaz diye götürebilirler gibi geliyor.
Can abi bunu söyleyen Kılıçdaroğlu. Bunu söyleyen Meral Akşener. Bu ortamda sıkıştırılmaz diye. Yani sen zaten sıkıştırmadığın için bu durumdayız.
İşte ben diyorum ki bu fiili durum herkesi daha da şey yapacak ve bir de mecbursun.
Kenetlenecek ve
Milli birlik beraberlik ruhu içinde olmak durumunda.
biz başka bir şey söylemiyoruz zaten. Ama yani kalkıp da şu andaki bazı durumları görmezden ya bir şey söyleyeceğim. Meclis açıldı. Sayın Cumhurbaşkanı konuşma yaptı. İlk konuşmaları neydi? Yeni anayasa. Ya bizim böyle bir şeye ihtiyacımız mı var? Ya 130 tane madde değiştirmişsin sen AKP iktidarı olarak anayasada.
Hangisini değiştireceksin?
Yok, soruyoruz cevabı yok.
Yani hangisini değiştireceksin? İlk 3 madde destekliyorsun.
Hala yakışmıyor.
Ha, ya ne yakışıyor?
Yakışmayan neresi?
Ya yakışmıyorsa da bu bizim sorunumuz değil. Bizim sorunumuz emeklilerin alacağı zam. Bizim sorunumuz getirip de başımıza bela edilen sığınmacılar yüzünden barınma kriziyle karşı karşıya kalan milletimiz, Türk milleti. Buradaki. Bizim sorunumuz eksi Merkez Bankası kasamız. Bizim sorunumuz her gün üzerine koya koya yükselen enflasyonumuz. Bizim sorunumuz millet olarak anayasa değil. Anayasa için verilecek olan mesai bu ülkenin çıkarları için, bu ülkenin geleceği için, bu ülkeye faydası olacak üretim ekonomisi için verilmesi lazım. Anayasa bizim konumuz değil. Bir de tuhaf bir şey, ben belki yanlış anladım. Geçenlerde o patlama olduğu gün İçişleri Bakanlığı'nda Sayın Cumhurbaşkanı'na soru soruyorlar. Diyorlar ki böyle patlama oldu. Nerede diyor İçişleri Bakanlığı.
Hayır, o çok ben de anlamadım.
Onu anlamadım ben. Acaba haberi mi yoktu gibi mi?
Böyle baka kaldı. İçişleri dedi, böyle bir sordu. İçişleri, efendim işte İçişleri Bakanlığı'nın önünde bomba filan. İçişleri Bakanı gerekeni yaptı dedi. <laughs> Ben de algılamadı.
Ben sanki
Yani o sırada ona söylenmemiş olabilir bak.
o da olabilir. Bak ben söylenmediğini düşündüm. Dedim ki herhalde Cumhurbaşkanı'na bilgi verilmedi ama böyle kritik bir konuda nasıl bilgi verilmez?
Zaten bak şu anda yani sonuna gelelim, kapatalım. Çok epey de oldu ama şu var. Bak ilk defa bir böyle fiili durumda Cumhurbaşkanı, o güvenlik konseyi falan diyorlar yani Amerika'daki Beyaz Saray gibi hani Cumhurbaşkanı oturuyor yanında.
Evet.
İlk defa bak o yok. İçişleri, Dışişleri, bak İçişleri yok pardon, Dışişleri, Savunma, MİT Başkanı, Genelkurmay Başkanı. Bunlarla beraber. Yani Güvenlik Konseyi bu olmuş. Bir gariplik de orada var. Erdoğan ya bu toplantılarda artık başka bir şey oluyor. Neyse hiç söylemeyelim ama garip bir durum bu.
Aynen öyle.
Yani başka bir eksene doğru mu gidiyoruz diye endişem de var. Ne diyeyim, bugün bu kadar diyelim istersen. Evet, bu hafta bütün bu gelişmeleri göreceğiz. İşte faiz artışı tabii daha ona bir hafta daha var ondan sonra. Evet değerli izleyiciler, Onur Çanakçı ile sohbetimiz burada sona eriyor. Yarın tekrar sabah saat 10'da diğer günlük yayınımızda devam edeceğiz. Hepinize tekrar iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.